Teori de güzel, genç ve estetik görünmek için yapılıyor. Pratikte on beş milyar T L Türkiye'de, beş yüz otuz beş milyar dolar dünyada cirosu olan bir sektör. Peki gerçekten makyaj işe yarıyor mu? Sırasıyla ruj, fondöten, allık, far ve topuklu ayakkabıları anlatacağım. Arkadaşlar, İnce İşler klanına hepiniz hoş geldiniz. Ben Özgür Uysal. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir klasik YouTuber açılışı yaptıktan sonra şimdi bugün hangi konuyu anlatacak bu herif diye ekran başında merak edenler için bugün makyajlı kadın mı güzeldir, makyajsız kadın mı güzeldir, makyaj neden yapılır? Makyaj yapmak aslında antropolojik olarak ya da cinsel olarak neyi ifade etmeyi amaçlamaktadır ve hangi makyaj türleri eskiden nasıl kullanılırdı, bugün nasıl kullanılıyor, bundan bahsedeceğiz. Çok enteresan, gerçekten geçmiş zamanlarda çok acayip şeyler kullanılarak yapılıyor ve aslında teoride farklı, pratikte farklı bir şey olduğunu göreceğiz. Makyajın en sonunda da bir karar vereceğiz. Bakalım makyajlı kadın mı daha güzel yoksa makyajsız kadın mı? Makyaj, Hollandaca maken, yani bizim İngilizce'de make diye bildiğimiz yapmak fiilinden türetilmiş. Sonra Fransızca maquiller, yani boyayarak bir şeyi güzelleştirmek, estetik hale getirmek fiiline dönüşmüş. Biz bugün kozmetik sektörünün bir başat aracı olarak kullanıyoruz makyajı. Yani kendimizi boyayarak güzelleştiriyoruz aslında. Ellerimizi, yanaklarımızı, dudaklarımızı, gözlerimizi. İçgüdüsel olarak bizim bir şeylerimizi tetiklediği için bize güzel geliyor makyaj. Teori de güzel, genç ve estetik görünmek için yapılıyor. Pratikte on beş milyar T L Türkiye'de, beş yüz otuz beş milyar dolar dünyada cirosu olan bir sektör. Peki gerçekten makyaj işe yarıyor mu? Sırasıyla ruj, fondöten, allık, far ve topuklu ayakkabıları anlatacağım. Önce rujdan başlayalım. Stephen ve McKeegan isimli iki tane araştırmacı iki bin on yılında bir araştırma yapmışlar. Bir barda bir kadına kırmızı tatlış bir ruj sürmüşler. Diğer kadınlara sürmemişler. Birisine kahverengi sürmüşler. Öbürüne de marjinal bir pembe tonu sürmüşler. Ve bakmışlar ki erkekler kırmızı ruj sürmüş olan kadına ve dudaklarını dolgunlaştırmış olan kadına daha hızlı yaklaşıyorlar. Yani aslında kırmızı dudaklar bir şekilde bizim ilgimizi çekiyor. Neden? Teoride kırmızı dudaklar bizim aslında insanoğlu olarak yegane etkilendiğimiz yer. Çünkü dudaktan tahrik olan sayılı memeliden biri insan. Çünkü kurtlar, tilkiler, tavşanlar ve insanlar sadece öpüştüğü bilinen hayvanlar. Dolayısıyla öne çıkmış ve kırmızılaşmış dudaklar bize içgüdüsel olarak çekici geliyor. Ne zamandan beri yapılıyor? Ta Sümerlerden beri. Milattan önce üç bin beş yüz yılında Sümerler koşinil isimli böyle kırmızı sırtlı bir böceği kullanıyorlarmış. Bunu yumurta akı, Arap sakızı ve sütle karıştırıp dudaklarına sürüyorlarmış. Ya <laughs> Hadi git bakalım al eczaneden. <laughs> Öyle gidip köşedeki dükkanda bulabileceğin bir şey değil. Nitekim kırmızı dudakların ve bu dudaklar için yapılan bu karışımın şifalı olduğuna da inanılıyormuş. Yani hem sürene hem öpene şifa verdiğine de inanıyorlar. Arkasına bir de şifayı da eklemişler. Oo, erkekler böyle geziyor tabii, ne olsun. <laughs> Ama Orta Çağ ile birlikte kilise tarafından tabii hemen eleştiri odağı haline gelmiş. Bizim bacılarımız öyle kırmızı ruj sürüp sokaklarda gezemezler diye ruju yasaklamışlar. Hatta bin dokuz yüzlü yılların başına kadar İngiltere'de kırmızı ruj sürmek hafif meşreplik, hatta fahişelik olarak adlandırılıyormuş. Hatta İngiltere Kraliçesi Victoria kırmızı ruju ancak fahişeler sürer diye de beyanatta bulunmuş. Ta ki bin dokuz yüz yetmişlere kadar. bin dokuz yüz yetmişlerde kadınlar, özellikle de fenomen olan kadınlar, bu dudaklarına sürdükleri kırmızı rujla aslında bir asilik göstermeye başlamışlar ve bundan sonra kırmızı ruj bir frapan ve aynı zamanda asi kadının objesi, simgesi ve rengi haline gelmiş. doksanlardan itibaren de ruj on milyar dolarlık her yıl ciro yapmaya devam ediyor ve her geçen sene bu ciro katlanıyor arkadaşlar. Gene iki bin üç yılında bir araştırma yapmışlar. Bu sefer araştırma fondötenle ilgili. Fondöten yani Fransızca tenin üzerine sürülmüş o katman demek. Erkekleri bu iki bin üç yılında yaptıkları araştırmada fondöten sürmüş ve sürmemiş kadınları gösterdiklerinde fondöten sürmüş kadınları daha simetrik, genç ve güzel bulduklarını söylemişler. Yani aslında boşuna sürülmüyor. İlk olarak Antik Mısır'da kullanılmış fondöten. Kalay, hayvansal yağ ve nişastayı karıştırarak soylu kadınlar yüzlerine sürüp o güneşten yıpranmış ciltlerini düzeltiyorlarmış. Hatta bu güneşten yanmak o kadar demode bir hale gelmiş ki kadınlar için bir süre sonra ne kadar beyazsan o kadar soylusun, ne kadar beyazsan o kadar güzelsin anlayışı yerleşmiş. Çünkü beyaz tenli olmak tarlada güneşin altında çalışan o marabalardan, kölelerden ayrışmak anlamına geliyormuş soylular için. Hatta soylu kadınlar o kadar abartmışlar ki Orta Çağ ve Viktoryan dönemde tebeşir yiyip iyodin içer hale gelmişler. Ciltleri böyle kireç gibi beyazlasın diye. Biz bugün okulu kırmak için kullanıyoruz. Onlar soylu olmak için kullanıyorlarmış. Yani aslında soylu bir davranış. <laughs> Annenize babanıza öyle sert söylersiniz. Yani ne olacak yani Orta Çağ'da, Viktoryan dönemde de anne içiyorlar bu tebeşiri böyle beyaz olmak için diye de ekleyebilirsiniz. Yersen fondöten. Tabii dünya tersine döndü. Bugün biz aslında beyazlaşmak için değil, yüzümüzdeki simetriyi düzeltmek ve onun üzerine bir katman atabilmek için. Yani aslında o tene önce bir fon atmak için kullanıyoruz. Çünkü günümüzde ne kadar karaysan, özellikle Akdeniz bölgelerinde, Uzak Doğu, Çin, Tayland oralardan bahsetmiyorum. Özellikle Akdeniz bölgelerinde ne kadar tenin esmerse, ne kadar karaysan, ne kadar böyle tarlada çalışmış bir marabaya benziyorsan o kadar güzelsin algısı var. Bakınız Eda Taşpınar. Artık üstümüze böyle kolalar sürüp, efendime söyleyeyim böyle şeyler, yağlar sürüp ben nasıl daha fazla yanarım diye böyle yağları üstümüze patates kızartması gibi boca ediyoruz. Yani aslında fondöten bugün o zamanki amacından çok daha farklı bir amaçla kullanılıyor. Hatta olayı öyle bir yere taşıyoruz ki eskiden sadece yazın güneşin ışığıyla yanan insanlar bugün kışın solaryumlara da girip yanmaya devam ediyorlar. Dolayısıyla teoride şöyle bir ikili durum ortaya çıkıyor. Aslında teoride fondöten, yani o beyaz ten soyluların kendilerini ifade etmeleri için kullandıkları bir şeyken normalde insan gözü daha kırmızı, teni daha koyu olanları daha sağlıklı, daha doğurgan olarak algıladığı için erkeklerin yanık ten, özellikle de kırmızı yanak daha çok hoşuna gidiyor. Bu da bizi allığa doğru götürüyor. Allık. Allık kullanılmasının temel sebebi teoride yüzü orgazmda aldığı o kırmızı tatlış pembiş şekle büründürmek için. Pratikte gene Antik Mısır'da kullanılmaya başlamış. Bu Antik Mısır'dakiler kozmetiğe ne kadar meraklıymış abicim. Yanaklarına toprak boyası sürüyorlar ve şu yanaklarının şu elmacık kemiklerinin üst kısımlarını kırmızı pembiş tatlış hale getiriyorlarmış. Ama işin acayip tarafı hem erkekler hem kadınlar birlikte kullanıyorlarmış. Antik Yunan'daysa ezilmiş kara ve kırmızı dut kullanılıyormuş. Ama hala hem erkekler hem kadınlar kullanmaya devam ediyorlar arkadaşlar. Ta ki Orta Çağ'a kadar. Orta Çağ'da erkekler kullanmaya devam ediyor. Kadınların ise kullanması gene bir fahişelik olarak adlandırılıyor. Yani Orta Çağ'da allığı kullananlar da gene fahişeler olarak adlandırılıyor. Hatta Orta Çağ'da bu fahişelikten ayrışmak için soylu kadınlar durumu o kadar çok abartmışlar ki yanaklarını keserek kanlarını akıtıyor ve orayı öyle beyaz soluk hale getiriyorlarmış ruh hastaları. O dönem moda şu: kızıl saç, açık bir alın, bembeyaz ölü gibi bir ten. Gözünüzün önünde gelmiştir böyle büyük işte böyle tuvaletler, böyle saçlar böyle kırmızı peruk, böyle kireç gibi bir surat, kireç gibi böyle dudaklar, açık bir alın. Hani hemen gözünüzün önüne gelmişti. O klasik bir Fransız Versailles şatosunda ekmek bulamazlarsa pasta yesinler diyen tip gözünüzün önüne geldi değil mi? İşte onlar yanaklarını keserek beyazlatıyorlarmış <laughs> arkadaşlar. Yani neye özendiğimize dikkat etmek lazım ya bence. Bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir moda ya? Tabii hızını alamamışlar Orta Çağ'da. bin beş yüz ve bin altı yüzlü yıllarda zehirli toksik maddeler kullanmaya başlamışlar yanaklarına. İyice artık kireç olsun. Bu deriyi böyle atalım da alttan böyle beyaz deri çıksın diye. Ama bin yedi yüzlerin Fransa'sından sonra ya biraz konuyu abarttık biz galiba deyip normal birazcık hafif böyle bir ton vermeye başlamışlar. Ta ki gene bin dokuz yüzlere kadar. Bu bin dokuz yüzlerde makyaj yapan kadına herkes bir takıyor abicim. Ve gene allık fahişeliktir. Allık süren kadın fahişedir demeye başlıyorlar. Ne zaman kırılıyor? Aynı rujda olduğu gibi bin dokuz yüz yetmişlerde. bin dokuz yüz yetmişlerde gene bir asilik simgesi olarak allığı kırmızı rujla birlikte görmeye başlıyoruz. Yani bugün aslında kullandığımız allık öyle acayip Badirelerden geçip bugüne kadar gelmiş. Bugün sadece kadınların kullandığı ama erkeklerin uzaktan bakıp yüzü orgazma benziyor diye etkilendiği bir makyaj malzemesi. Şimdi gelelim yanaklardan, dudaklardan, tenimize sürdüğümüz fondan sonra gözlerimize. Teoride büyük göz iyi bir cinsel performansa, iyi bir doğurganlığa delalet ettiği için maymun kuzenlerimiz tarafından Desmond Morris'e göre büyük gözlü olanlar daha etkileyici bulunuyorlar karşı taraftan. Dolayısıyla far ve rimel sürmek gözlere bir derinlik kattığı ve büyüklüklerini ortaya çıkarttığı, içindeki göz bebeğini ortaya çıkarttığı için bizim tarafımızdan daha çekici olarak algılanıyor. Pratikte gene Antik Mısır'ın başının altından çıkıyor arkadaşlar. Ya bugün beş yüz otuz beş milyar dolarlık bir sektör varsa Antik Mısır'a borçlular ya. İnanamıyorum adamlar. Ne buldularsa yüzlerine, gözlerine, dudaklarına sürmüşler. Başlarda bu rimel ve bu gözlere sürülen sürme için mangal kömürü, timsah boku, bal ve sudan bir karışım yapıyorlar kendilerine. Onları da gözlerine, yüzlerine sürüyorlar. Bayağı timsah bokuyla buluyorlar ya kendilerini. İnanılmaz değil mi? Kömür, timsah boku, su ve bal. Evde denemeyin bunları ha. Sonra böyle görmeyeyim hayvanat bahçesinde sizi böyle timsahların <laughs> arkasında doğal yapacağım diye. <laughs> Daha sonra bunları da Kohl isimli böyle şu anda hala Arabistan'da da kullanılan bir böyle tüpün içerisine koyuyorlar ve o tüple kendilerine sürüyorlar. Bugün hala Kohl diye yazın. K O H L hala Arabistan'da kullanılan geleneksel bir rimel ve sürme aracı. O dönemin, o antik Mısır'ın soylu kadınları böyle kendilerini süslemek için bin bir türlü icatta bulunmuşlar. Ya nereden aklına gelir abi timsah bokunu balla karıştırıp gözüne sürmek? Onu da böyle bir tüpün içerisine koyalım. Onun tüpün içerisine böyle fitil gibi bir şey giz, o fitille de böyle gözümüze sürelim filan. Kim kim deniyor ya bunları? Kim deniyor ya bunları? İnanamıyorum gerçekten.
O zamanın şifacıları hocam. O zaman ilaç yok ki.
Evet.
Ciddi şifacılar var. Onu yaparken işte yanlışlıkla aa bu bir, bir şey iyi gelmiyor ama bunu da hadi sürüverelim bari.
Göze de sürülüyor ha. Timsah bokunu bu arada kadınlar doğum kontrolü için kullanıyorlarmış Antik Mısır zamanında. Bebeklerini düşürmek için timsah boku yerlermiş. Timsah bokuyla Mısırlı'nın bir şeyi var yani, bir bokuyla oynuyor yani, o, o kesin. Belki o arada bulmuş olabilir. Yerken böyle gözüne falan geldiyse. <laughs> Oldu da fena da olmadı ha filan. Ne diyorsun? Ha Cleo? Ne diyorsun? Bugün bizim rimel dediğimiz, yani o kohl denilen şeyden rimele geçişimiz de Eugène Rimel isimli bir kimyacıdan dolayı. O rimelin içerisindeki maddeyi o bok, bal ve su karışımından bir kenara bırakıp kimyasal maddelerle nasıl yapılacağını bulmuş ve ismini de bizim rimele vermiş. Kimyacıya bak. Sen o kadar sene oku. Bu. Şu. <laughs> Bugün seni bir tane böyle tüylü maskarayla ansınlar. Maskara da masquerade işte. O da aslında o tüylü şeye verilen isim. Bunların içinde en sevdiğim, hikayesinde en bayılarak okuduğum topuklu ayakkabıydı. Yani neden bu kadar böyle zor bir şey bugün kadınların seksi olmak için kullandığı bir giyim aracı? Yani Arnavut kaldırımda yürüsen yürünmez. Gerçi bazıları bayağı profesyonel, dağ keçisi gibi böyle tık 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 her yerde yürüyebiliyorlar falan. Hastasıyım onların yani o evde mi antrenman yapılıyor, nasıl yapılıyor bilmiyorum ama düşünsene böyle incecik topukların üzerinde yürüdüğün bir şey niye bize seksi geliyor? Teoride ayağın şekli. O topuklu ayakkabıya girdiğindeki ayağın şekli, orgazm sırasında kadının ayağının aldığı şekle çok benzediği ve aynı zamanda kalçaları da yukarıya kaldırdığı için bize seksi geliyor. Yani kadını gene orgazm anında hayal etmek, onun ne kadar doğurgan olduğunu keşfetmek için biz topuklu giyen kadınları seksi buluyoruz. <laughs> Ama pratikte bambaşka bir şey. Bir kere ilk erkekler tarafından giyiliyor topuklu ayakkabı. Persler zamanında o atların üzengilerine topuklarını takabilmek için o topukları uzun yapıyorlar. Niye? Çünkü atın üzerinde ayağa kalkacak, ok atacak. Hiç seksi bir şey değil yani. Topuklu giyen bir erkek, Persli bir erkek düşün. İşte Avrupa'ya yaptıkları fetihler sırasında bakıyorlar ki Fransız erkekleri, o bunlar atta ok atarken bunu kullanıyorlar. Alıyorlar kendilerine. Önce erkekler giyiyor. Hatta daha sonra o topuklar giderek inceliyor. Çünkü sebebi Fransa'da bokun üstüne basmamak. Bokun üstüne basmadan rahat rahat yürüyebilmek için o topukları gitgide sivriltiyorlar. Sonra topuklar öne doğru kayıyor. Yani Fransızların topukları böyle önde, yani parmak ucunda, arkası yok topuklunun. Aslında topuklu önde, nasıl oluyorsa topuklu önde yani, garip, ismi garip oldu ama sonra arkaya topuk geliyor. Çünkü ön tarafta dengede durmak zor ve aynı zamanda da o böyle tabii kanalizasyon sistemi çok gelişkin olmadığı için millet Versay'da sıçıp sıçıp böyle camdan dışarıya fırlattığı için yerdeki o boklara bastıklarında pislenmesinler diye. Bu arada o tuvalet de onun için, biliyorsunuz değil mi? Bu büyük tuvaletler, kadınlar hemen oldukları yere yapsınlar. Ondan sonra da böyle eteklerini kaldır, yani yaparken görünmesin kadınlar kakasını, ondan sonra böyle kaldırıp etekleriyle tık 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 gitsinler topuklu ayakkabıya. Yani gözünüzün önüne öyle çok seksi bir topuklu ayakkabı modeli gelmesin. Böyle büyük böyle balon etekli kadınların böyle bokunu yaptıktan sonra böyle üstüne böyle basmadan böyle yürüdükleri sahneler gözünüzün önüne gelsin. Bak hiç de seksi olmuyor ama biz bugün o incecik topukları kalçaları kaldırdığı ve ayağı orgazm şeklinde benzettiği için çok seksi buluyoruz. Ve kadınlarımıza bu işkenceyi yapmaya devam ediyoruz. Daha doğrusu kadınlarımız kendilerine bu işkenceyi yapıyorlar. Biz aslında pek bir şey demiyoruz. <laughs>
Demeseniz de biliyoruz.
Ama şimdi tabii bunlara ihtiyaç yok. Hocam artık kalçaları zaten güzel gösteren filtrelerimiz var biliyorsun. Hani yani topuklu ayakkabı falan hiç böyle bir şeye gerek yok. Gayet böyle koyuyorsun şeye, Duygu Özaslan gibi fotoğrafını, kıçın fotoğrafını koyuyorsun. Böyle yandan duvarları böyle büküyorsun. Oo, en kral topuklu ayakkabıyı giymiş gibi oluyor. Hemen böyle selülitlere bir cila. Ondan sonra böyle yan taraftan demirler memirler böyle X-Men gibi böyle bükülmüş. Ama kalça yerli yerinde. Ya bu tabii bu araştırmayı yaparken şeylere de daldım. Ünlülerin Photoshop hataları, işte Photoshop'u abartan ünlüler falan diye böyle bir girdim. Allah'ım neler yapıyorlar. Böyle mideyi böyle bükmeceler, kalçayı bükmeceler. Bir de öyle acayip yerlerden büküyorlar ki mesela omzunun şurasından bükmüş mesela. Hani o Neyi yok ettin orada? Hani hangi detayı gördün de bu kolunun arkasındaki bıngıldan şurasındaki eti mi büktün yani? Hani nasıl yaptın? Ve herkeste de bir şey var. Yani mükemmel bir kıça sahip olalım, mükemmel bir göbeğe sahip olalım. Kilolu da olsak, selülitlerimiz de olsa o seksi fotoğrafları çektirmeye devam edelim. Bence bu sanal dünya ile birlikte inanılmaz bir samimiyetsizlik oldu insanın hem kendisine hem de karşısına. Yani hadi kıyafette anlıyorum bak, allığı anlarım, makyajı anlarım, farı anlarım. Bunlar çok içgüdüsel. Yani yıkandığın zaman zaten belli olacak. Hani o, o anda bir güzellik göstermek için. Sanalda bununla uğraşmıyorsun bile. Hani yani şöyle bir aynada bir kendimi düzelteyim, şöyle bir bakayım. Hani hiç kendine hiçbir özen yok ya. Çek fotoğrafını, değil mi? Arkaya güzel bir fon koy, ondan sonra başla. Müthiş programlar var zaten. Böyle yüzü böyle porselen gibi yapıyor. Erkek kadın fark etmez bu arada. Hepimiz yapıyoruz. Neden yapıyoruz? Çünkü aslında hepimiz özümüzde teşhirciyiz. Bayağı teşhirciyiz. Yoksa niye Instagram bugün sadece en çok kalçasını koyan kadınların, karın kaslarını koyan erkeklerin takip edildiği ve beğenildiği bir mecra haline gelsin? Biz bayağı teşhir etmeyi seviyoruz. Bir bölüm olarak, bir bölüm olarak da röntgenlemeyi seviyoruz. Çünkü yüzde doksan sekiz oranında genetiğimizin benzediği maymunlardan sadece yüzde iki farkımız var. Onu da zaten filtrelerle kapatıyoruz. Eğer ki bu sunilik noktasına gidecekse bence o zaman böyle Lil Miquela, Imma gibi böyle çok güzel üç D Instagram fenomenleri var. Kusursuzlar mesela. üç D model. Gerçek de değil. E, öbürü de değil aslında. En azından birinin gerçek olmadığını biliyoruz. Yani bu üç D diyoruz, bu gerçek değil diyoruz. Öbürü, yani biz şimdi bütün kadınlara şey değil mi bakacağız ya da bütün erkeklere, ya arkasındaki demirler bükülmüş mü? Deniz dalgalanmış mı filan. Bunlara mı bakacağız yani? Ama bir sorun var gerçekten. Makyajlı kadın mı yoksa makyajsız kadın mı daha güzeldir? Sorun bu. Yani aslında videonun en başında anlatmaya çalıştığım ve sonunda soracağım soru buydu. Bana sorarsan bir kadın kendini güzel hissediyorsa her ne yaparsa yapsın kendine, o zaman o kadın güzeldir. Hiç makyaj yapmadan ya da sadece bir sürme sürerek de kendini çok güzel hissediyor olabilir. Kendine full makyaj yaparak da kendini çok güzel hissediyor olabilir. Bana tek itici gelen şey aşırı abartıyor olması. Hele o fondöten. Yani o çünkü böyle dokunulmaması gereken bir heykel gibi oluyor o zaman. Çünkü dokundun mu böyle boyası eline geliyor. Yani ne yüzünü sevebilirsin, ne yanağından öpebilirsin. Ya da mesela o rujlar. Şimdi bazı ruj var. Tamam çok güzel duruyor, çok böyle hoş, tamam tatlı. Ama bazı ruj var abi sürdüm ben, bana seksi geliyordu o dudak. E ben o dudağı öpemiyorum. E sen bir şey yiyip içemiyorsun. Yani zafiyetten öleceksin. Ben hasedimden öleceğim o dudakları görüyorum diye. Yani hiç kimseye çalışmıyor ya o öyle böyle abartılı o şeyler, dudaklar. Böyle çünkü sürüyor böyle, dur öpmeyeceğim. E ama alsaydım ondan bir alt dudaktan bir alsaydım ben, yok. Öyleleri var ki yani kimisi var çıkmıyor. Gece yatıyorsun çıkmıyor. Hele bir de şey vardır mesela, kadın böyle yatmıştır. O böyle kafayı yastıktan kaldırdığı zaman orada böyle bir silüet görüyorsan oradan hızlıca uzaklaşacaksın. O silüet ruhunu bırakmıştır oraya çünkü. <laughs> Anladın mı? Onun ne kozmetik masrafıyla uğraşabilirsin, <laughs> Ne o kadının o banyo yapmadan o böyle etrafta gezememesiyle. Bir de zor da bir iş bu arada. Çok uzun bir iş. Çok mesai harcayan bir iş. O yüzden erkekler de tutmamış bence. Yani bir erkeğin bir kadın kadar onu yapacak sabrı yok yani. Çünkü bir ara erkeklere de denemişler yani. Hani var ya bizde de denendi ya işte metroseksüel, işte überseksüel filan, hani bir sürü seksüeller var. Erkeğe de nereden seksüelini soksak acaba dediler. Hangi erkek uğraşacak abi allıkla? Orucu sürmekle bilmem ne. Yani hani bu bir mesai, bu bir aşırı bir özen. Kadında bu var. Kadının için bu bir ritüel yani. Antik Mısır'dan beri ya bunu şimdi beş bin senedir tatbik eden başka, böyle yeni daha otuz senedir pompalanmaya çalışılan insan başka yani. Bizde durmadı o yüzden. O yüzden kadınlar hala devam ediyorlar. Okey. Ama dediğim gibi benim için kıstas kadının kendini güzel hissetmesi. Yoksa insan zaten bence gelişmeye çok açık bir şey ve o simetriyi, yani onda rahatsız eden bir şey varsa simetrik olarak onu düzeltebilir. Ya da dudaklarını daha kırmızı gösterebilir. İşte gözlerini daha derinlikli yapmak istiyorsa o sürmeyi çekebilir. Çok fazla abartmak psikolojik olarak aslında başka bir şeylere de delalet ediyor olabilir. Yani sen bütün suratını değiştirecek kadar, bütün buradaki hatlarını değiştirecek kadar makyaj yapıyorsan o zaman aslında olduğun şeyi de beğenmiyorsun gibi algılanıyor benim tarafımdan. Yani çok fazla makyaj yapan bir kadın benim için güzelden çok, yani bir çizgisi var. Güzelden sonra özgüvensiz bir kadın olarak algılanmaya başlıyor. Benim tarafımdan en azından öyle. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı lütfen yapın bu konuda. Bizi beğenip paylaşıp takip etmeyi de unutmayın. Bu işler ince işler. Sevgiler. Bütün makyaj ritüelinin, o işte tırnaklara oje sürmenin, işte elleri yapma, kılları almanın, işte ruj sürmenin, allık sürmenin, bunların hepsinin tek bir amacı var. Sağlıklı görünmek aslında. Yani biz içgüdüsel olarak, antropolojik olarak sağlıklı görünen kişilerden etkileniyoruz. Yani sağlıklı görünenleri çekici buluyoruz. Onun için kendine özenenler, kıyafeti düzgün olanlar, kendine bakım yapmış olanlar, o işte tırnaklarına bir şeyler sürmüş olanlar, yani böyle düzgün, sağlıklı, böyle nizami görünenler bize çekici geliyor. Çünkü hem bir simetri katıyor. Simetri bizim için seksi bir şeydir. İnsan için o altın oran, o hayatın o sarmallar, işte o bir nokta altı falan, o bizim için seksi bir şey. Hem ona ulaşmaya çalışıyoruz yüz olarak, hem de aynı zamanda sağlıklı görünmeye çalışıyoruz. O yüzden aslında tırnakları boyuyoruz. İşte manikür diye bir şey var, pedikür diye bir şey var, ağda diye bir şey var. Çünkü bunların hepsi aslında bize karşı taraftan genç ve sağlıklı bu kadın ya da genç ve sağlıklı bu erkek algısı yaratıyor. Öyle olduğu zaman da aha, bu doğurgandır diyoruz aslında kafamızın arka tarafında. Dolayısıyla da onunla çiftleşmek istiyoruz. Çok basit.